Dolapta kalmış ve artık pörsümüşlerdi. Yani bunları bir suyu, soğuk suyun içerisine aldım ve buz kareleriyle buz kareleriyle suyu daha da soğuttum. Tekrar canlandılar. Çok güzel oldu. Bunlar salata malzemelerim benim. Dolapta uzun süre kaldı. Ve bunları ben artık salata yapmak için hazır duruma getirdim. Maydanozlarım da su dolu bardak içerisindeydi. Bayağı iki haftadır kaldırmayı, yani kalmayı başardılar. Şimdi ben bunları bardaklarından çıkarttım. Tencereye aldım. Tenceredeki zaten normalde suda, akan suda yıkadıktan sonra tencerede bir de suda beklettim. Ondan sonra böyle salata malzemelerimi iki haftadan fazla süre dolapta bekleyen pörsümüş salata malzemelerimi kurtarmış durumdayım. Bunları biraz sonra doğrayıp hepsini aynı normal salata şeklinde e, geniş bir kasemin içerisinde harmanlayacağım. Zeytinyağını, diğer artı salatalıktı, domatesti, soğandı, onları doğradıktan sonra yemeğe hazır bir hale gelecektir. Afiyet olsun bize.